Otomopedia.
Audi eTron G T ilk olarak iki bin yirmi bir yılında sahneye çıktı ve markanın elektrikli performans vizyonunu temsil eden model haline geldi. Çıktığı anda tasarımıyla, sessiz ama güçlü sürüş karakteriyle ve R S modellerini aratmayan dinamizmiyle büyük bir etki yarattı. Yıllar ilerledikçe Audi bu modeli daha da keskinleştirmek istedi ve iki bin yirmi dörtte kapsamlı bir makyaj operasyonu gerçekleştirdi. Bu yenilemeyle birlikte far tasarımı, aerodinamik yapı, iç mekandaki dijital mimari ve performans değerleri geliştirilerek model çok daha modern, çok daha rafine bir hale getirildi. Ön bölüm artık daha agresif bir ifadeye sahip. Geniş yatay Singleframe ızgara, elektrikli platforma uygun şekilde sadeleştirilmiş ama daha karakterli bir görünüme kavuşmuş. Farlar inceltilmiş, L E D imza artık daha keskin, daha teknik bir bakış sunuyor. Alt bölümdeki hava kanalları yeniden şekillendirilmiş ve aracın aerodinamik verimliliği artırılmış. Yan profilden bakıldığında akıcı silüet korunmuş ancak kaslı çamurluk çizgileri biraz daha belirginleştirilmiş. Gövdeye gömülü kapı kolları ve geniş jant seçenekleri otomobile hem şıklık hem sportiflik katıyor. Alçalan tavan çizgisi, kupe tarzı bir dinamizm yaratırken, uzun dingil mesafesi aracın yere sağlam basan karakterini güçlendiriyor. Arka bölümde tüm genişliği kaplayan L E D ışık şeridi ve difüzör benzeri altyapı güncellenmiş. Bu sayede hem daha net bir ışık imzası hem de daha iyi bir hava akışı sağlanmış. Kabinde artık Audi'nin en güncel dijital düzeni yer alıyor. Yüksek çözünürlüklü dijital gösterge ekranı, geniş multimedya paneli ve dokunsal butonları azaltılmış sade bir kokpit felsefesi hakim. Malzeme kalitesi üst seviyede. Karbon ve alüminyum dokunuşlar performans ruhunu yansıtıyor. Sportif koltuklar güçlü yan destekleriyle uzun sürüşlerde bile konfor sunuyor. İç mekan yerleşimi, tavan çizgisi alçak olmasına rağmen ferahlığı koruyacak şekilde optimize edilmiş. Performans tarafında makyaj etkisi çok daha belirgin. doksan üç kilovatlık batarya yapısı iyileştirilmiş, güç çıkışları artırılmış ve verimlilik optimize edilmiş. Standart versiyonda yaklaşık dört yüz yetmiş beygir. Üst performans seviyelerinde ise altı yüz elli beygir ve üzeri güç sunuluyor. Sıfırdan yüz kilometreye hızlanma üç saniye seviyelerine gerilemiş durumda. Bir elektrikli G T için fazlasıyla iddialı. sekiz yüz volt mimarisi hızlı D C şarj desteğini koruyor. Böylece kısa duraklamalarla yüksek menzile hemen geri dönmek mümkün. Süspansiyon ve direksiyon tepkileri yeniden kalibre edilerek hem konfor hem yol tutuş iyileştirilmiş. Güvenlik tarafında adaptif hız sabitleyici, şerit asistanı, acil frenleme ve park destek sistemleri güncellenmiş sürüş algoritmalarıyla birlikte daha hassas çalışıyor. İç mekanda premium ses sistemi, kablosuz bağlantı ve sürekli güncellenen yazılım altyapısı araç deneyimini modern tutuyor. Sonuç olarak, iki bin yirmi dört makyajlı Audi eTron G T sadece yenilenmiş bir elektrikli sedan değil. Teknoloji, performans ve tasarımın aynı gövdede buluştuğu bir geleceğin vitrini. Sessiz ama güçlü, şık ama agresif, elektrikli ama duygusal bir sürüş deneyimi.
Otomopedia.